Selamlar. Yine bir paragraf videosuyla karşınızdayım. Ne demiştim? Paragrafla ilgili yanlış bildiğiniz birçok şey var. Bunlar tamamen ortadan kalkana kadar ben bu video serisine devam edeceğim. Bugün konumuz da son derece önemli. Bence en kilit video bu video. Çünkü soru şu. Paragrafta hız mı yoksa net sayısı mı önemli? Ben şöyle formüle ediyorum. Diyorum ki paragrafta başarı eşittir hız. Ne demek istiyorum? Eğer hızlı değilsen net sayının aslında hiçbir önemi kalmıyor. Ama sadece hız da tek başına önemli değil. Bunun yanında net sayın da yüksekse işte o zaman anlamlı oluyor. Yani hız yoksa istersen sen full yap, hiçbir anlamı kalmayacak. Çünkü elli beş dakikada altmış dakikada yapacağın paragraf netleri sana aslında birçok şeyi kaybettirecek. Dolayısıyla hızın çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Neden? Unutma. Paragraf neden var? Aslında paragraf temel neden olarak karşına şunun için çıkarılıyor. Sana zaman kaybettirmek. Paragrafta zaman kaybedersen zaten sınavdan elenmiş oluyorsun. Paragraf bir engelli koşu gibidir. Atlayamazsan, zamanda geçemezsen, zaman kaybedersen başka testlerden ne yaparsan yap o hızlı olanları asla yakalayamazsın. Sen hep geride kalırsın. Dolayısıyla aslında sınavın bel kemiği, anahtarı unutma paragraftır. Paragrafta iyiysen sınavda başarılı olma şansın da inanılmaz derecede artar. Peki hız neden önemli? Bunların birincisi şu: zaman yönetimi. Yani paragrafta hız kazanırsan diğer testlere daha fazla zaman ayırabilir, diğer testlerden daha fazla net yapabilir ve başkalarının önüne geçebilirsin. Bununla birlikte aynı zamanda dikkat kaybında hız önler. Yani bir soruya, bir teste daha fazla zaman ayırırsan aslında dikkatini kaybedersin. Ama hızlı olursan dikkatin maksimum seviyede olur. O yüzden böyle bir faydası var. Bir diğer faydası ise şu: stresi kesinlikle azaltır. Düşünsenize otuz beş dakikada kırk dakikada Türkçeyi bitirdin. Dolayısıyla artık zaman konusunda inanılmaz rahatsın. Diğer testlere geçtiğin zaman hiçbir kaygın, stresin olmayacak. Bir diğer faydası da kesinlikle bu. Dolayısıyla neymiş? Eğer paragrafta hızlanırsan diğer testlerden daha fazla soru çözebilirsin. Daha fazla diğer derslere zaman ayırabilirsin ve başarılı olma şansını inanılmaz derecede arttırabilirsin. İki senaryo sunuyorum ben sana. Diyorum ki birinci senaryo şu. Paragraf, yani Türkçeyi mesela otuz beş dakikada bitirdin. Başkası elli dakikada bitirdi. Aranızda tam on beş dakika mesafe var. Düşünsenize on beş dakika farktan bahsediyorum. on beş dakikada diğer öğrenci ne yapabilir? Ya da sen erken bitirsen ne yapabilirsin on beş dakikada? Diğerine göre daha fazla matematik çözebilirsin. Daha fazla tarih çözebilirsin. Daha fazla coğrafya çözebilirsin. Diğer basit sorulardan daha fazla yapabilirsin. Aslında o on beş dakikalık zaman farkı sana artı on beş net getirecek. Dolayısıyla sen on binlerce kişinin önüne otomatik olarak geçeceksin. O yüzden tekrar söylüyorum, paragrafta başarı eşittir hız. Ama tek başına hız değil, net sayısı da önemli. Ama hız yoksa net sayısı full olursa olsun sana hiçbir katkı sunmaz. Hızsız netin hiçbir anlamı yok. İşte bu saydığım şeyler sana başarı getirir. Hızlanırsan birçok noktada avantajın olur. Peki nasıl hızlanabilirsin?
Ufak birkaç tane tüyo vereceğim. Sonra bir kapanışta videoyu sonlandıracağım. Bunların birincisi şu. Öncelikle soru kökünden başlayacaksın. Soru kökünü oku hızlıca ama gözünle oku. Sakın ağzını okuma, zaman kaybedersin. İkinci nokta şu. İlk ve son cümlelere odaklan. Çünkü genellikle paragrafta özellikle yardımcı düşünce, ana düşünce. Ana düşünceyi ben daha çok vurguluyorum. İlk ve son cümlede cevap saklıdır. O yüzden ilk odaklanman gereken şey ilk ve son cümle, unutmayacaksın. Bunun dışında anahtar kelimelere dikkat et. Paragrafı okuduğun zaman zamanla zaten bunu yapabileceksin. Buna emin ol. Anahtar kelimeleri belirleyeceksin. Bunları yuvarlak içerisine alacaksın ve yorumladığın zaman direkt gözlerin o yuvarlak içerisindeki kelimelere bakacak. Daha hızlı olacaksın. Bunu sana sağlayacak. Ama ilk başta yapamazsın. Zamanla çalışarak ne demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksın. Bunun dışında zaman tut. Yani elli dakikada çözüyorsan bir sonraki gün hedefin kırk dokuz olsun. kırk dokuz dakikada çözüyorsan bir sonraki günde hedefin kırk sekiz olsun. Zaman yönetimi çok önemli. Unutma, net sayısı kadar zaman hatta netten daha önemli. O yüzden zaman tutarak çalışmak da önemli, unutmuyorsun. Ve en son bilgi, aslında işin sırrı şu. Hemen işin mutfağından konuşayım ben sana. Hatta kitabın ortasından pat diye söyleyeyim. Paragrafta başarı alışkanlık işidir. Yani paragraf çözümü alışkanlık haline getirirsen hem hızlanır hem de net sayını arttırırsın. Yani bundan sonra ne yapıyorsun? Her gün düzenli olarak paragraf çözüyorsun. on beş tane, yirmi tane ama her gün çözüyorsun. Her gün çözüyorsun, zaman tutuyorsun, yanlışlarına göz atıyorsun. Bunu her gün yapıyorsun. iki üç ay sonra farkı göreceksin ve inan asla pişman olmayacaksın. Ne diyorum ve bundan da oldukça eminim. Bugün dediklerimi uygula ve farkı gör. O zaman bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Sen lütfen bunları uygula, notlarını al ve mutlaka yorum kısmında düşüncelerini paylaş. Senin paragrafta uyguladığın taktikler var mı? Paragrafa nasıl bakıyorsun? Sen arkadaşlarına neler öneriyorsun? Ya da başardıysan, şu anda üniversitedeysen neleri yaptın? Nasıl başardın? Lütfen yorum kısmında buluşalım. Ben de zaten her yoruma cevap veriyorum. Yorum kısmında seninle konuşmak için sabırsızlanıyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal.